Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu babam arkadaşlar. Bu da benim köpeğim Fox, yani Pitbull. Şimdi dağa çıkacağız. O zaman başlayalım. Baba, ben kapıyı açıyorum. Arkadaşlar, şu anda kapıyı açıyoruz.
Yavaş oğlum. Fox yavaş. Fox.
Arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
Yavaş oğlum.
Geldik şimdi. Yavaş Fox. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki dağa çıkacağız.
Daha.
Dağ yani. Yanlışlıkla söyledim. Bak şuradan çıkmamız gerekmiyor mu?
Yok, buradan gideceğiz.
Tamam. Arkadaşlar şu anda yürüyoruz. Fox'u da gösterelim. Birazcık parlak göster.
Fox yavaş.
Birazcık parlak gösterebilir arkadaşlar. Çünkü güneş çok. Biz Mayıs'ta çekiyoruz. Yaz geldi kalan. Tatilde çokça videolar çekeceğiz. Beklemede kalın. Oha. Güneş ne çok. Buradan gitmeyeceğiz değil mi baba?
Buradan gideceğiz.
Ha, burası zor şimdi. Arkadaşlar burası zor şimdi. Ben tabletle nasıl çıkacağım acaba?
Fox yavaş oğlum.
Fox yavaş tatlım.
Bak.
Arkadaşlar Fox oraya gidiyor hep. Nedense.
Fox. Fox. Oğlum. Otur. Otur. Otur.
Arkadaşlar şu anda Fox nasıl da dinliyor görüyorsunuz. <coughs> Arkadaşlar bu durumlarda biraz hastayım. Bu ne la? Arkadaşlar şu anda çok gizemli bir şey bulduk. Kelebek. Ha kelebek ya. Arkadaşlar şimdi yürüyelim. Fox onlar dikenli var, dikenli.
Fox.
Dağa çıkınca arkadaşlar şimdi şımarır. Çünkü siz şey biliyorsunuz. Fox'u bilmiyorsunuz herhalde. Çünkü daha yeni buluşma.
Kastamonu göster.
Evet arkadaşlar, Kastamonu arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Kastamonu'nun güzelliği çok serbest. Çok da şey olmuyor arkadaşlar.
Fox.
Şimdi buradan çıkacağız herhalde. Ha evet, tam şuradan. Arkadaşlar yolumuz biraz uzun sürdü. Ama biraz hızlı gidelim çünkü bayağı bir yorulduk. Bakın arkadaşlar Kastamonu Dağı. Yani dağı. Dağı yani. Iy, şu arkadaşlar siz bakmayın. Ya bayağı iğrenç oldu ya. <laughs> Buralarda inşallah yılan falan olmaz. Burada köpekler falan oluyor. Burası da Kastamonu'nun ikinci yarı. Bu ne lan?
Köpek kemiği.
Evet. Arkadaşlar köpek kemiği bulduk. Bakın. Şurada ne güzel dağ var. Mezarlıkta bakalım. Benim babamın babasına gideceğiz arkadaşlar. Babamın adı Murat arkadaşlar. Uy. Abo. Bak niye burada kemik var ki? Nefesim tükendi acaba? Arkadaşlar Kastamonu'da yaşayanlar o dağı görmek. Bakın şu manzara. Şu manzaraya. Abo.
Otur. Hadi.
Arkadaşlar 30.000 like gelirse şuradaki dağa da çıkıyoruz. Şuradaki dağ. O zaman. Baba bunun şarjı çok azaldı.
Olsun.
Hadi şimdi daha yürüyelim. Daha çok vaktimiz var.
Biraz oturalım, ben yoruldum epey ya. Fox otur oğlum. Fox. Otur.
Uy. Uy.
Gel yanıma.
Abo.
Kalk. Gel. Gel. Otur.
Arkadaşlar şuradan babama gösterelim.
Otur oğlum.
Bakın buradan ne güzel manzara. Uy. Uy.
Nereye gösteriyorsun?
Seni gösteriyorum baba. Uy. Çok iyi arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak başkanlıkta.
Fox tut. Fox'u tutar mısın? Ben seni çekeyim.
Ben nasıl tutacağım ya?
Tutarsın.
Şimdi yo sen göster.
Nasıl çekiyor? Böyle mi çekiyor?
Fuck.
Fox hayır. Otur.
Bak yine kaçırmayın baba.
Hayır. Fox otur.
Bir şey çekiyor.
Otur. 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 Fox otur oğlum. Otur.
Baba böyle mi tutuyor?
Evet. Ben seni çekeyim.
Küçükler böyle.
Konuşabilirsin şimdi. Fox.
Bak.
Otur.
Arkadaşlar bu bayağı bir yaramaz işte.
Otur. Otur. Fox. Otur oğlum. Otur. <laughs>
Biz kaç gün önce kaçırmıştık bunu baba ben tutarken.
Evet. Böyle mi çekiyorum seni ben?
Evet.
Ters mi çekiyorum yoksa ya?
Yo, yo ters değil baba. Ha öyle tam.
Böyle mi? Fox otur oğlum.
Arkadaşlar babam biraz bilmediği için babama öğrettim.
Ya beni bir sürükler, sürükler. Sürükleyeceğim Fox. Fox.
Fox otur. Fox.
Gel dedik mi? Git dedik mi?
Otur. Fox. Otur oğlum. Otur. Al.
Ah. Evet arkadaşlar. Şu anda
Zor tuttun ya.
şöyle yapıyorduk.
Öyle de çekiyor. Bak bak.
<laughs> Seni nasıl çekiyor ya? Fox! <laughs> Arkadaşlar babam çekti şu an. Koşun koşun. Babam biraz ters tutmuş. Ay. Ablam bir kere burada düşmüştü. Her yeri kanamıştı ya.
Vedalaş istersen artık. Mezarlığa gidiyoruz kızım.
Evet.
Mezarlığı göster.
Arkadaşlar mezarlıkta şura. Görüyorsunuz. Umarım videomuzu çok çok beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda şuradaki dağa çıkacağız. Hoşçakalın, bay bay. Ve şuradaki manzarayı gösterelim. Abu. Hadi görüşürüz baba.